Sevgili danışanlarım ve sevgili takipçilerim, bugün sizlere Amerika ile ilgili çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Amerika çok büyük bir kıta. Dolayısıyla bu kıtanın içinde bulunan eyaletlerin her birinde vergi sistemleri, şirket kuruluşları, çalışma şartları ve elde etmiş olduğunuz statüler farklılık göstermekte. Dolayısıyla bizler sizin için planlama yaparken mesleğiniz, kuracağınız aile yapısı, ailenizle burada yaşayacağınız hayat, çocuklarınızın okuluna kadar hangi eyalette, hangi bölgelerde, eyaletlerdeki vergi sistemleri, okul pozisyonları ve bunun yanı sıra çocuklu aileler için yaşam standartlarının hangi eyaletlerin şehirlerinde daha sağlıklı olacağı veya tek başınıza geliyorsanız sizi bekleyen hangi eyalette daha rahat nasıl bir hayat süreceğinizle ilgili birçok farklı detay barındırmakta. Dolayısıyla biz yapmış olduğumuz e, danışan görüşmelerinde gerek şube açma, gerek çalışma, gerek yetenek, gerekse yatırım vize tiplerinde e, sormuş olduğumuz soru şu: düşündüğünüz bir eyalet var mı? Tabii ki sizlere hayalinizde bir eyalet var mı, yapmış olduğunuz araştırmalardan istediğiniz bir eyalet var mı diye soruyoruz. Ancak yapmış olduğumuz işlemlerin hiçbirinde eyalet garantisi vermiyoruz. Çünkü önceliğimiz sizi en uygun şartlarda Amerika'ya yasal olarak getirebilmek. Gerekse şube açma ve yatırımlarınızda da sizin yapmış olduğunuz eyalet tercihini yapacağınız yatırımın hem vergisel anlamda hem satış anlamında hem de lojistik anlamında önemli bir bölge olup olmadığını, eğer ki tercihinizin doğru bir destinasyon olmadığını tespit ettiğimiz anda da en sağlıklı destinasyonun, en sağlıklı eyaletin hangisi olacağı konusunda gerekli altyapı fizibilite çalışmalarını biz kendimiz yapıyoruz. Dolayısıyla Amerika'ya gelmeden önce bilmeniz gereken en önemli detaylardan bir tanesi de her eyaletin ayrı bir ülke mantığıyla yürütüldüğü ve her eyaletteki şehirlerin, şehirlerdeki de belediyelerin farklı vergi kanunları, farklı e, hukuk kanunlarıyla özdeşleştiğini unutmamanızı rica ederim. Dolayısıyla buraya gelmek istediğinizde sizin için en doğru eyaletin hangisi olduğuna beraber karar verebileceğimizi ve benden gerekli fizibiliteleri alabileceğinizi unutmayın. Eğer ki siz de buraya gelmek için profesyonel bir danışmanlık, profesyonel bir hukuk ve mali müşavirlik ekibiyle çalışmak istiyorsanız benimle irtibata geçebilirsiniz. Sevgiler.